Umut şu kaşlarımın haline bak. Ne yaptın ya? Ne yaptın şu kaşlarımın haline bak.
Ne oldu senin kaşlarına be?
Of ya, böyle şaka mı olur ya?
Ne şakası ömrüm, ne diyorsun sen?
<laughs>
<laughs> O kaşların hali ne öyle?
Sen yaptın. Bir de geçip karşımda gülme.
Neyi ben yaptım? Ne diyorsun bebeğim, sen şaka mı yapıyorsun ya?
Allah Allah, ben yapmadım şakayı, sen yaptın. Kaşım kalmadı ya.
Vallahi bir şey yapmadım ben ya. Ne oldu o kaşına senin?
Ben ya nasıl çıkacağım ya?
Sen ne yaptın kaşına?
Umut ben yapmadım. Ben senden... <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Bak gülme.
Manyak mısın sen?
Kaşım kalmadı, kaşım.
Ya bebeğim tamam, sıkma canını, bir şey olmaz.
Ne demek bir şey olmaz.
Tamam ben de yaparım kendime. Ne oldu? Ben sen ne istediysen onu aldım.
Sen de mi yapacaksın?
Evet tamam ben de yapacağım.
Getiriyorum.
Getir.
E ne yapacağız? Ne diyeceğiz insanlara?
Tamam ağlama balım, bir şey olmaz. Moda deriz geçeriz.
<laughs> Moda mı?
Moda.
Böyle moda mı olur?
Sen ne yaptın kaşına?
<laughs> Bir şey yapmadım.